Ya şu bir round aldı mı bitecek zaten ya. Oh.
Niye A'ya gidiyorlar onlar?
Taşık geçiyor adam bizde zaten. Türkçem İngilizcem kaydı. Her şeyim kaydı az önce.
По топу
Bomba atsana oraya. Oraya bomba at Kayra. Oraya bomba at. Bomba. Ya <laughs> yeter ama.
Yo.
Mal gibi uğraşıyor. Devam et, devam et, devam et. Lan yürü.
Maçı anlatsan ben kendimce anlat.
Büyük konuşma çünkü kaybedeceğiz.
Bro B.
Lens Green. Hep de. Ya. Lan kolumunun çocuğu seni. <laughs> Geber amına koyayım. <laughs> Yeter. USB'sim nerede acaba? Sizin yapacağınız oyunun da var ya. Kan. USB. Kayra duyuyor mu beni? Window. Evet. Kayra duyuyor mu Kayra? Şimdi çıkacağım bir daha da galiba vuracak. Ocean. Helal oğlum. Say. Ninja da adam. Oley. Palas palas palas. Rampta geliyor öldü. Good job guys. Guys, can you hear me? Bro.
Я твой рот.
Come on Ruski, come on.
Твой рот.
Davay davay millet davay. Da adam DC'den bir düştü gelecek hala. Lan aşağıda. Vamit. Çekilin lan çekilin. Connector'a bakın bir.
Agresif play. Amına adamı gördüm, baksam bakmasam mı da kaldım var ya. Arkaya bak arkaya. Geçmişler. Ulan Kayra, ulan Kayra. Adam bir düştü CC'den gelecek hala. Hüseyin. Abi hiç shift'e mifte uğraşmam. Dal anasını satayım direkt. Çözemeyeceğiz. Öyle. Kiti yoksa çözemeyecek. Kiti yok. Yapma ya. Smoke'u nereye atıyorduk lan? Buraya mı atıyorduk? Burasıydı galiba. Yok burası değilmiş. Bir alt taraftı galiba. Uy! Tam ergen sesi yok mu bende? Neredeler? İyi vurdu adama. I go window. Ya Kayra şu DC'ye gel bir artık ya. Bu ne yapıyor bunu? Müsait mi değilsin oğlum? Müsait değilsen yazsana. Sandım adam farkında değil sanıyorum ben. Yolla bir tane daha. Inventory aga. Ben niye birinci değilim lan? Vay amına. Hep kill çalmışım. <laughs> İki tane AFK var. Çok güzel. O ne yapıyor lan? Adam geldi durdu. Aha. Beklemiyordum onu. Beni bekleyin. Ya ama ya. Ben alacaktım ya. Ben alacaktım killleri ya. Ben alacaktım ya. Vurmayın lan. Aha bakıyor lan oradan adam. Hadi be. Kaşındım biraz. <laughs> Hadi de oğlum ben de niye P2'm var anasını satayım. USBS takılı ben de gidiyor P2'mi gösteriyor ya. Bir güncelleme getiriyorlar. Her güncellemede oyun daha kötü oluyor. Ben de anlamadım artık. Ya güncelleme geldiğinde üzülelim mi? Sevinelim mi? Kafayı yedik. Öf, benim psikolojim bozuldu. Ben gideceğim su içeceğim. Arkadaşı bırakıyorum, siz izleyin.
Alamadınız mı? Püh sizi ben. Arkanda oğlum adam. Ya. Allah müsait neydi? Aha öldüm. Ya Redmi 8 güzel telefon.
O 5-6 yıl kullandı. Ağır editler yaptım diyor. Şarjı iyi. Benim tek sorunum diyor kapasite ve herzi diyor. 60 hertz ya.
Hı.
Benim tek sorunum oydu diyor.
Neyse Instagram'a da zaten 60 Hz videolar atılıyor oğlum zaten. <laughs> 144 Hz yok yani.
Ya oğlum Instagram kullanacağım ben. Ne kullanacağım başka telefonda? WhatsApp kullanacağım.
Tamam ben de onu demiş. Ben de onu diyorum işte ya.
Telegram kullanacağım.
Niye kızıyorsun şimdi bana sen?
Oğlum ne bağırıyorsun?
Allah bağırmıyorum.
Bağırma.
Benim sesim gör.
Bağırma.
Benim sesim bak beni deli etme.
Bana bağırma. Bana bağırma.
Bak beni deli etme, yakarım ha tüm bu city'yi.
<laughs>
Beni deli etmeyin lan. Yakarım lan burayı.
Terörist bak, Amerikan askeri seni. Almanya yanında.
Alman Alman ne Amerikası.
Terbiyesiz. Terbiyesiz herif. Sen anca öyle Alman olacak.
Lan sen nesin İngiliz askeri?
Ben Türk'üyüm kardeşim.
Türk diyor boynunda şey var. Bak niye vuruyorsun ama? Kolunda İngiliz bayrağı var. Mükemmel sprey. Ben niye ikidir ölüyorum ya? Bak geldin dikkatimi dağıttın Kayra, vuramıyorum şimdi. Evet Kayra Bey. Kayra Bey'i izliyoruz. Kitchen'da arkadaş. Bombayı kuracaklar galiba birazdan. Site almaya çalışıyorlar. Kayra sağdan yardırıyor. Arka site'da. Shift'e basmıyor zaten. Shift tuşu yok arkadaşlar.
Arkadan müzik dinlediğim için. Hiçbir şey duymuyorum. Sabahtan beri müzik dinliyorum arkada.
Ve bu yüzden kaybediyoruz.
Emin misin?
Benim sayemde kazanıyoruz Kayra.
Taba bas bakayım, taba bas.
Eğer şimdi şurada 80 hasarım fazla. Onun cazını yapma yani. Onun cazını yapma bana.
<laughs> Kardeşim bu cares brother.
Önceki oyunda neydi?
Who cares?
Can geliyor. Bunlar ne yapıyor ya?
Bunlar anlaşma oyuncular.
Kardeşim sen beni niye bıçaklıyorsun?
Kanka yanlışlıkla bir şey atlıyorum.
Ben yiyeceğim birazdan.
Atılırsam hakkını helal et.
Helal olsun oğlum, ne demek.
Ya şimdi oradan geçemem lazım.
Ya bak. Ne oluyor burada? Aa sağdaki kör olmamış mı lan? Dedim ha ikisini de alacağım şimdi. Hayır diyor.
Russian. What the fuck?
Vava ne?
Sen nasıl bir Russian'sın?
Oha adam geldi çaktı gitti lan. Kayra geliyor sağda. Aşağı sol.
Diyorum şuradan.
Of artistik de yapıyor ya. Smoke atsana bana. Nereye gidiyoruz?
B. Ben her zaman B oyuncusuyumdur.
B mi?
A her zaman dolu çünkü.
Evet o kadar özgüvenlisin ki koştura koştura giriyorsun şu an.
Yürürsün.
Abi değil de bizim adamlar salak.
<laughs>
Abi B'ye giren olmamış bile, baksana şuna.
Bak bombayı kurdum, bombayı.
Nereden gidiyor bunlar?
Bu arada iyi oynamamın sebebi arkada müzik çalması.
Buradan geliyor.
Oğlum tam adamları vuruyorum, sen vuruyorsun ya.
Kayra bir şey soracağım.
Oha.
15 tatili kaçta başlıyordu?
22 Ocak
Ama bize verirler mi sence gene 15 tatili? Bilgilendirme yapılacak falan dediydi.
verirler.
Ne yapacaksın sen? 15 gün izin mi alacaksın?
Sen ne yapacaksın? 15 gün bence almayalım ya.
Bence de. Ya geldiğimiz günlerin ekstra parasını vereceklerse bir hafta gidilir. Ama ne kadar verecekler? Mesela şimdi günlük 100 lira verirse 7 günden 700 lira bilmiyorum.
Severim. Demek istediğim an...
<laughs>
Hayır, ciddi söylüyorum. Benim buradan da bu çalışmaktan daha fazla bir hayatım da var abi. Hani ben buraya bağlı bir insan değilim abi derim. Beni eğer burada 5 bak.
Ya ben bir sorarım. Bak izin alma hakkınız var. İstediğiniz gibi alın ama gelirseniz ekstra maaş veririz derlerse ben bir sorarım. Günlük ne kadar vereceksiniz diye. Günlük verdikleri para beni cezbetmezse 15 gün boyunca gelmem. Sikimde olmaz. Sonuçta yani gittiğimizde bize bir şey öğretme amaçlı yapmıyorlar. Ben orada bilip de kullandığım her şeyi yani evde gelip de ekstra öğrenmemle yapıyorum. Bak konuşurken odaklanamadım oyuna yine. Ya ben de evde çalıştığım şeyleri bilip de kullanıyorum yani iş yerinde. Oralar bana hiçbir şey öğretmedi. Hiçbir şey olmasa da çok az şey öğretti. Oraya gideceğime 15 gün yatarım evde. Oyun oynarım, video çekerim, işimi yaparım. Bu arada site'da adam, kutu arkası. Biliyorlar orada olduğunu.
Abi ya.
Kanka kör olacaksan flash'ı niye atıyorsun?
Kör oldum. Kanka ben adamın arkasına atmaya çalıştım, atamadım.
Öğreneceksin, öğreneceğim bomba atmayı, merak etme.
Adamını boş ver. Taba bas.
Ya ne Allah Allah, artistlik mi yapıyorsun?
<laughs> Ağlamayacağım.
50 demeçle öne geçmiş.
Gel A'ya gel, A'ya gel, A'ya gel.
50 demeçle öne geçmiş. Adam şey yapıyor bana ya.
Ya abicim artistlik yapmayacağım.
Gel vs 1v1. Gel.
Tamam gel lan. Yenersem alırım anahtarlarını.
Ne anahtarı? <laughs> Evin anahtarını mı alacaksın?
<laughs> Bir anahtar.
Tamam ben kazanırsam senin motor benim ama. Ne yapıyor bunlar, birbirini vuruyor. Sit'te biri daha var. Ha vuramadım lan.
Ben bombaları çok değişik atıyorum.
Bence de. Merdiven var.
Yani bomba attığım yeri görmem lazım.
Sağ geliyor. Aman Allah'ım spreye bak.
İnanamıyorum ya. Adamı nasıl vuramıyorum ya.
Aman Allah'ım spreye bak.
Hasar vurmuşum.
Kayra boynu Zula değil biliyorsun değil mi? Her silahın kendine özel sprey patenti var yani.
Zula'da da öyle gerizekalı. Sen Zula'da ne zannediyorsun daha doğrusu?
Kayra Zula'ya artı altı bastıktan sonra mermi dümdüz gidiyor anasını satayım ya. Bana hala onun örneğini veriyorsun.
Yok öyle olmuyor. Hayır, artı 7 var.
AWP'nin ucunu görüyor oğlum adamlar. Adam cephenin ortasında kaldı adam.
Oğlum öyle bir
<laughs>
<laughs> şeyde kaldım ki.
He.
Ay!
Peki A'ya gitmeyi düşünüyor musun acaba? Hazır onları vurmuşken.
Hayır, bir kişi daha var.
Artık 30 saniye zaten çok da bir şey kalmadı yani anlamı kalmadı. Sol altta, sol altta. Short, short, short. Sağında var.
Hani sol alttaydı?
Sol altta var, sağında var. İki kişiler Kayra. Ya Allah belanızı verin.
Dur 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 dur. Vurma vurma.
Guys, what the fuck.
What the fuck you man, you mother the bad the fuck.
Allah'ım yarabbim.
Adamı güzel küfür etti.
Hadi dalın da alalım bitsin artık şu oyun. Adam da çıktı zaten. Hadi 4'e 4. Bana bir fırsat verin, vuracağım ben.
Ya beyler korkan çocuğu olmaz ya.
Evet, atlayın aşağı.
Şurada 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 şuranın arkasında şuranın arkasında. Şuranın arkasında. Kapı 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 kapı.
Oluyor ya. Ya abi. Bu ne yapıyor?
Öldü. Bu da öldü. Abi işte çok iyi oyun.
Bir şey soracağım. Takım.
Kanka ben bir
Bana bir şey yapsanız ben vuracağım zaten de.
Kanka gel B'ye gidelim ya. Gel biz çözelim seninle gel.
Tamam hadi be. Silah çektin mi?
Tamam tamam tamam.
Silah çekme, silah çekme, silah çek. Allah'ım silah çekmiş ya. Ya şu bir round aldı mı bitecek zaten ya. Ben nereye yazdım ya onu? Herkese mi yazdım?
Bir kişi var şurada. Öldü.
Ya. Atlayamadım.
Bir kişi daha olabilir. Abi evde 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 AWP, evde AWP. Evde AWP.
Sakin ol.
Sinirlerine hakim ol.
Nerede?
Aha orada orada orada. Eyvah eyvah. AK var altında. Heh.
Ya bekliyordun değil mi?
Abi.
Amına kodumun seni. Soldan aşağıya atlıyor sandım da.
Ama seni anlayabiliyorum. Kötü bir oyuncu olduğun için sıkıntı yok.
Sen mi?
Sen baba abisi.
Ya şimdi o flash'ı attı. Adam yani senin orada olduğunu biliyor.
Ya çok kötüler çok.
Ya kardeşim.
Niye A'ya gidiyorlar bunlar?
Oh.
Niye A'ya gidiyorlar?
Daşık geçiyor adam bize zaten.
Ne yapmamız gerekiyor düşünüyorum.
Ne yapmamız gerektiğini ben biliyorum. Ne teslimi lan, F2'ye bas önce.
Bir sayı alsak maç bitiyor.
Evet sen dalga mı geçiyorsun ya? Rush B guys. Come B, come B, come B. Bak B'ye gidiyoruz.
Gidebilirsek. Adamlar anladı.
Ben de gelin. Gidemeyiz. Bomba purple'da. Morda. Türkçem İngilizcem kaydı. Her şeyim kaydı az önce.
Purple'da, morda.
Allah'ım feleğim şaştı ya. Tövbe estağfurullah. Takıldım orada.
Adam burada.
Canı az, canı az, canı az. City'nin canı az. City is very low. Jungle, Kayra sağında. Biri sağında Kayra. Çok iyi. AWP'yi al, AWP'yi al. Şansın daha yüksek. Öteki City'de. Sağında, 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 sağında. Arkanda olabilir.
Tamam, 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 tamam.
Kayra ne yapıyorsun? Oraya gitme, bomba A'da oğlum. Nereye gidiyorsun?
Т-респ, долбоеб.
<laughs> Kayra gözünü seveyim. Bak shift'e basarak kutunun oraya kadar git. Görmeyecek adam seni. Shift'e basarak kutunun oraya... Tamam, daha shift'e basmana gerek kalmadı.
Да, за ним сидел, блядь. Потопал распиляться, конечно, долбоеб, блядь.
Bomba atsana oraya. Oraya bomba at Kayra. Oraya bomba at. Bomba... Ya <laughs> yeter ama.
Al işte.
Долбоеб.
Anladık, adam neredeymiş?
Oğlum bir maç alacağız. Ne yapıyorsunuz? Kim sizin yapacağınız işi? Çekilin lan. Alın şu baba. Almayın ya da vazgeçtim. Alıyorsunuz salak gibi gidiyorsunuz ölüyorsunuz.
Ver bana, bana ver onu.
Mor yüzünden kaybettik önceki roundu. Şaka gibi ya. Ya bir round aldığında bitecek zaten.
Aferin bot al. Aferin bot al.
Dal. Mal gibi uğraşıyoruz. Devam et, devam et, devam et. Lan yürü. Çekil.
Evde yine.
Koruyun. Öldüm.
Ölme.
Hepsi. Vurun onu, gözünü seveyim. Kayra.
Kanka yok, ölmüyor adam, yok. Allah. Kanka gel şuradan. Molotov, el bombası, her şeyi çek.
Bak bu videoyu öyle bir koyarım ki.
Ne please.
Bu videoyu öyle bir koyarım ki bak.
Yürü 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 yürü.
Hepiniz rezil olursunuz ha.
Video boş ver. Şu maçı almazsak ben seninle bir daha maç girmeyeceğim.
Büyük konuşma çünkü kaybedeceğiz yani bu salaklar sayesinde.
Oğlum gelsenize buradan. Nereden gidiyorsunuz?
Sandwich, one sandwich. Ya sabır ya afiyet ya afiyet, tövbe estağfurullah.
Al işte adamlar gördü. B dön kanka. B dön. B dön. B dön. B.
Tamam koş B koş. Go B, go B, go B, go B, rotate B, rotate B. Olmadı palas gidiyor.
Vay be.
Koş devam et. Durma koş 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 koş.
Durmuyorum. Ya şurada pusuyorum, dur sus. Ben şurada pusuyorum.
Hiçbir şeyini gösterme. Zaman oyna gözünü seveyim ya. Şu bir anda alamadık ya.
Susmayayım.
Ananı sikeyim.
Abi.
<laughs> Masum klavyeye çarptı, geliyor adamlar.
Bro B, bro B, bro B.
Buna kodumunun salağı ne yapıyor bu? Bir rahat oğlum, bir rahat mı alamıyoruz? Bütün apartman duydu sesimi ya. Ne oluyor oğlum?
Kanka girin şu B'ye boş. Allah aşkına girin şu B'ye.
Plant green. Green!
Aferin. Aynı yer evde.
Gösterme, başlarım yapacağınız işe gösterme.
Ölmemeye çalış. Sen önemli olansın. Sen ölmemeye çalış. Girdi atladı.
Ben ölmemeye çalışıyorum. 3 kişiye karşı ne yapacağım tek başıma?
Mermi. Mermi. Round, round, round. Hadi. Hadi. Hadi.
Lan kolumunun çocuğu seni. <laughs> Geber amına koydum. <laughs> Yeter.
Çok iyi.
Yeter.
Çok iyi.
Amına koduk. Şuna bak, şuna şuna. Anasını satayım. 10'a 2 miydi neydi yani? Şaka mı oğlum bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hadi ya.
9 round kaybettik. Arda arda.
Psikolojim kalmadı başta vallahi.
Hep psikolojim bozuldu. <laughs> Bütün apartman sesimi duydu ya. Of.